Selam arkadaşlar, yeni video ile karşınızdayım. üç video olacak dediğim serinin son videosu işleme, kimya, aşçılık işleme şeklinde. Ee, bu videoyu normalde daha erken çekip atacaktım ama e, YouTube'da şöyle bir problem oldu. Normalde benim videolarım on on beş bin görüntülenme, pardon görüntülenme değil, ee, erişim, yani gösterim alıyordu, yani daha fazla kişiye çıkıyordu. Ama aynı gün içerisinde iki üç video attığım için bir anda gösterim oranları düştü. Ee, uzun bir süre aradan sonra da geri döndüğüm için de bu etkili olmuştur. Ee, onun için bu videoyu birazcık daha geç yüklemeye karar verdim. Bundan sonra da her gün saat altı buçukta video paylaşmayı planlıyorum. Bundan sonraki videoda muhtemelen ticaret videosu olur. Ee, söz vermeyeyim. Yani işçilerimi daha ayarlayamadım. Ee, mümkünse onları ayarladığımda ya da ayarlarken çekmeyi planlıyorum videoyu. Ee, daha da boş yapmadan işleme kısmına geçelim. İşte, yani gördüğünüz gibi neyin ne kadar kazandırdığı burada gösteriyor. Burada e, aşçılık ve kimyada olduğu gibi ekstra panel yok. İşte ne, ne kadar ismi kaç günde guru elli olurum gibi bakamıyoruz. Ama burada şöyle bir şey var. Buradan hiçbir şey seçili olmadığında tıkladığınızda en yüksek X P'yi hangi üretim getirdiğini görebiliyorsunuz. Bu şekilde de bakabilirsiniz. Onun dışında burada e, işlemedeki diğer en önemli şey günlük hacim miktarı. Yani siz bunu istediğiniz kadar üretin ama pazarda satamazsınız. Yani atıyorum mesela bu günde on altı satılıyormuş. Bundan istediğin kadar üret. Hatta şunu fiyatı da şöyle değiştireyim. Yani, yani saatte sekiz B kazandırır diyor sana. Yani ne kadar üretirsen üret, günde on altı tane satılıyor bundan. Hadi yüz tane satılsın. yüz tanesi de bir B yapıyor zaten. yüz tane, yani on altı tane satıldığı için şöyle on altı yaptığımızda kar değişiyor yani. yüz yirmi altı M'e düşüyor fiyatı. Onun için burada e, fiyatlara çok aldanmayın işlem, işlemedeki. Bir de e, hızlı satılsın diye bir anda millemeyin. Çünkü buradaki çoğu malzeme üretim malzemesi olduğu için alan kişi toplu oluyor ve e, yani gerekirse mesela masasının şeyini ürettikten sonra aylarca bir daha satın almıyor. Yani stoğunu bir kere yapıyor. Bir daha aylarca, yani aylar sonra dönüp bakıyor. Onun için siz bunların fiyatını minlerseniz bir daha yani, yani kendi ayağınızda sıkmış olursunuz. Bakayım başka burada verebileceğim bir tavsiye var mı? Ee, burada sürekli mesela satmayı planlıyorsanız zümrütler güzeldir. Ay ışığı opal tabi. Kaba, kaba opal bulursanız iyidir. Saf platinyum iyidir. Onun dışında bir de kanala döndüğümde yani ben, bu kısım bu kadar işleme kısmı sitenin. Yani buradan maskenizi ayarlamayı unutmayın. Onun dışında bir şey yok zaten, burada hepsini görüyorsunuz. İçeriğini de göstereyim. Mesela burada en komplike olanlarından biri hangisidir? Mesela Verdure. Bunu da işlem olarak sayıyor mesela. Ama burada kimya kısımlarını da almış mesela içinde öncesi için. Ben onları kapatırım. Çünkü bu benim tamamıyla işleme gelirime göre ayarlı olsun isterim.
Mesela verdir iksirini işleyip atmak da karlıymış. Saatlik beş yüzden bırakıyormuş. İksirleri buradan toplayıp yaparsanız pazarda var ise ki bakayım yeterli stokları yokmuş. Yani işleme kısmı bu şekilde sitenin. Çok yararlı. Ee, ben çok kullanıyorum yani ne yapacaksam buradan bakıp yapıyorum. Onun dışında e, bu kalasları satan N P C hakkında konuşayım. Birkaç kişi bana isyan etmiş niye daha erken paylaşmadın diye. E, ben YouTube'a geri döner miyim belli değildi yaptığımda. Ki zaten çok fazla da yapmadım. dört beş gün kalas alıp pazara kontraplak olarak sattım. seksen K'dan kırk K'lara fiyat düştü. Fiyat düştüğünde de yapmayı bırakmıştım zaten. Ee, şöyle daha erken video çekmem benim için çok daha yardımcı olurdu. Yani işte sen kendin yaptın işte e, kendin karını edin. Arkadaşlar bu N P C oyun çıktığı günden beri var ve yani beş altı yıldır da bu kalasları satıyor. Yani Google'layıp çok kolay bir şekilde öğrenebileceğiniz bir bilgi bunlar. Ee, onun dışında ki en e, şey iki üç hafta öncesinden de global yama notlarında yazdı zaten bu N P C'nin kaldırılacağı, neler sattı hepsi yazıyordu yani. Oyun eskisi gibi kendin araştır öğren oyunu değil yani artık böyle yardımcı olan sitelerimiz var. Yani bu sitelerden bakıp öğrenebilirsiniz. Codex'ten filan. E, bu kızan arkadaşlar da kızmakta haklılar bu arada. Niye kızlar demiyorum. E, çünkü ben, ben de iki gün kala görsem, e, kalktıktan sonra görsem ben de kızardım ama yani yapacak bir şey yok. Yani ben bir hafta sonra kalkacağını düşünüyordum açıkçası. Yani bu kadar hızlı kalkacağını tahmin edemedim. Heh, niye derken paylaşmadığıma gelirsek de dediğim gibi yani YouTube'a geri dön-, dönüp dönmeyeceğim belli değildi. Döndüğüm gibi de aynı gün çekip attım zaten kanalı. Ee, daha erken atmam benim nasıl bir avantajım olurdu? Daha erken atsaydım ki zaten şu an coinlerlerin fiyatları hala düşük. Muhtemelen zamanı stoklayanlar satıyor şu an. Onun için fiyatları düşük. Yani stoklayan varsa şu an satmasın. Fiyatları artacaktır. Ben eminim artacağını. Ucuzdan alıp yani işleme kısmına atlardım. Yani kendim işlemeye zaman kaybederim. Gider toplama yapar, paramı kazanır. Ucuzdan da köknar ya da işte herhangi bir kontrpla ucuzdan alabilirdim derken çekseydim. Ee, yani dediğim gibi yani emin olun bu N P C'nin kalktığında benim kadar üzülen <laughs> başka kimse yoktur ya. Çünkü ben e, ticaret için işçilerimi tekrardan bozdum. Biliyorsunuz benim eski şeyim e, Calpion, Heidel, Valencia'ydı X P için. Onun için eski bir trendten de para kazanma olarak çok eski bir işçi şeyim vardı. Hepsinden kurtuldum. Mükemmel skill'leri falan vardı. Alt, e, Valencia'da sıfırdan e, bir, bir buçuk haftadır en iyi işçilerle işçi, e, yani sandık üretim işçilerimi ayarlamaya çalışıyordum. Ve e, <laughs> kalasları da depolayamadım. Çünkü pembe S M satılmadı. Param yoktu. Yani çok az bir cüzi miktarda kontraplak toplayabildim. E, yani Düşündüğünüz kadar kar elde edemedim açıkçası. Neyse, ben çok fazla boş yaptım. Bunlar başka videonun konuları. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim. Ee, video fikir önerileriniz varsa şunu çek bunu çek işte diyorsanız yorumlarda yazarsınız. Ben elimden gelince dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalışırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.